Merhaba değerli arkadaşlar. Fidanlarda sulama miktarını azaltmak için, yani daha uzun aralıklarla sulayabilmek için toprak içerisinde su tutucu kimyasal kullanılabiliyor. Bu da özellikle kurak geçen yaz mevsiminde ağaçların hayatta kalmasına sebep oluyor, yardımcı oluyor. Şimdi ben şöyle 2 yaşında dut ağacımın etrafına şöyle genişlettim. Bir miktar da döktüm, uygulamasını yapmaya çalıştım. Şimdi test etmek istiyorum. Yani gerçekten bu kimyasal bahsedildiği gibi su tutma özelliğine sahip mi? Bir miktar şöyle su vereceğim buraya. Ondan sonra gözlemlemeye çalışacağım. Evet. Kimyasalın umarım şöyle genişlediğini görebiliyorsunuzdur. Şu açı daha düzgün sanki. Pelte gibi bir şey oldu. Yani biraz genişledi. Böylelikle evet, bakın, puding kıvamında bir yapıya ulaştı. Çok da elimi sürmek istemiyorum. Sonuçta ne olduğunu açıkçası çok da güvendiğim bir malzeme değil bence. İmkan olsa böyle bir şey kullanmak istemezdim. Ama fidanlar solacağına böyle bir yöntemle çözüm üretebiliriz diye düşündüm. Biraz daha su dökeyim şöyle. Tabii bu malzeme toprağın içinde kalacağı için çok daha fazla su tutacak. Buharlaşmayı da engelleyecektir. Bakın, toz halindeki malzeme şu yapıyı dönüştü. Bu da sanırım işe yarayacağını göstergesi. Üzerindeki bilgilerde 10 yıl kadar toprak içinde var olduğunu, sonra yok olduğu söyleniyor. Bu da su sıkıntısı yaşanan bölgelerde bir çözüm olarak tercih edilebilir.